Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte yeni bir videoda daha beraberiz. Bu hafta arkadaşlar, geçen hafta biliyorsunuz iki tane elimde laptop adaptörler, bataryaları vardı. Bataryaların içerisinden 18650 pilleri nasıl temin edebiliriz? Onun videosunu hazırlamıştım. Onu da izlemeyen arkadaşlar olursa kartlar bölümüne korum arkadaşlar. Bir önceki videoda. O videoda izlemenizi tavsiye ederim. İzleyin arkadaşlar. İki tane dediğim gibi bataryam vardı. Bataryaların ikisini de sökmüştük. Bir tanesini videoda sökmüştüm arkadaşlar. Bir tanesini de videodan sonra sökmüştüm. Fazla video uzun olmasın diye. Videoda söktüğüm bataryanın içerisinden 9 tane pil çıkmıştı. Bunların içerisinde arkadaşlar şu pillerdeydi. 3 tane pili sağlam buldum arkadaşlar. Onların da zaten değerleri 1.5 voltun altındaydı. 1.40 küsürlerdeydi. Şarja taktığım zaman onları 3.5-4 volta kadar şarj edebildim arkadaşlar. 3 tane pili kurtardık. Elimde de 2 tane daha pil var. Onlar da sıfır değerlerinde ama şarja taktığım zaman şarj görüyor. Öbürleri 4 tanesi de falan arkadaşlar. Şarja taktığım zaman hiç şarjı almıyor. Onları da bir kenara koydum. Belki daha sonra farklı bir video çekeriz diye. Arkadaşlar şimdi elimde bu piller, öbürü sökmüş olduğum bataryanın içerisindeki piller 6 tane pillerde. Bu piller sağlam arkadaşlar. Bu pilleri de şarja taktım. Şarjları hepsi doldu arkadaşlar. Pillerde bir sıkıntı yokmuş. Şimdi kendi içerisinden çıkan BMS devresi, BMS kartı bu arkadaşlar. BMS kartım da normalde BMS 3S'lik bir BMS kartı arkadaşlar. 4S'likte, 2S'likte bir BMS kartı var. Elimizdeki piller dediğim gibi 1, 2, 3 tane seri, 2 tane de birbirine böyle paralel olarak, yani eksi eksi artı artı olup eksi, burası eksi artı eksi artı olarak da 12 olarak da seri olarak bağlantı oluyor. Elimde 3S'lik bir tane seri bağlantılı bir tane BMS kartı var. Bu BMS kartları iyi arkadaşlar. Normal bir BMS kartları şimdi belki 100-150 TL civarlarındadır. Eğer ki laptop adaptörlerinizin içerisindeki BMS kartlarını da atmayın. Bundan sonraki bir videom var arkadaşlar. BMS kartlarına nasıl reset atılır? Çünkü bunlar da arkadaşlar korumalı, kendini kapattığı için bu BMS kartları. Bunları içerisinde bu şekilde pillerden söktüğümüz zaman bunları tekrardan birbirlerine lehim yaptığımız zaman buradan kablodan, ben buraya kablo ayarladım artı eksi olarak. Bu kablodan güç aldığımız zaman arkadaşlar burada sıfır konumu göreceğiz. Yani herhangi bir voltaj çekimi rastlayamayacağız. Bilmeyen arkadaşlar da sanar belki de devre kartı bu ana BMS kartının arızalı olup BMS kartını belki de çöpe atan olan arkadaşlar da vardır. Bu BMS kartları kendini kapattığı için arkadaşlar, korumaya aldığı için bunlara reset gerekiyor. Bazılarında tekrardan şarja verdiğiniz zaman da tekrardan kendini kapalı konumdan geri açıyordu arkadaşlar. Bazılarını da açmıyor. Reset atmak zorunda kalıyoruz. Büyük bir ihtimal arkadaşlar ben daha önce bunun üzerinde denedim. Videoyu çektim. Bu videodan sonraki videoda o videomuz olacak arkadaşlar. Allah nasip ederse. BMS kartlarına nasıl reset atılır diye. Öbür videomda olacak. Öbür videoyu da takipte kalın. Kanala abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Bildirimi de açın ki daha sonraki videolardan da haberdar olalım. 18650 piller arkadaşlar biliyorsunuz.
Elektronikle uğraşan bütün arkadaşlarımızın veya yeni başlayan arkadaşlarımızın en çok elinde kullanmış olduğu piller. Tabii ki bu pillerin Çin malları da var. Her videoda böyle beyan ediyorum, anlatıyorum. Çin malları da var. Çin mallarından kaçının arkadaşlar. Çin mallarında kendi üzerindeki gösterilen değerleri alamazsınız. Yani 4 volt gösteriyor ama yani 4 volt verir ama çok kısa bir başka bir cihaza falan taktığımız zaman bir saat içerisinde belki biter ama bu orijinalle taktığından 5-6 saat daha da fazla kullanabilirsiniz. Neyse, lafı da fazla uzatmayalım. Konumuzdan da dışarı çıkmayalım. Bugün bu pillerle arkadaşlar bir tane batarya yapacağım. Birbirine seri olarak bağlayacağım. BMS devrenin kablolarını da zaten burada üzerlerinde vardı sökerken. Ben sadece şu iki kabloyu ekledim. Bunları da size göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bağlantılarını da göstereceğim. Aynı şekilde sizin elinizdeki laptop bataryanız varsa bir önceki videoyu izleyerek nasıl sökülür, onu güzel bir şekilde dikkatli nasıl sökülür. Sonuçta bunlara sert bir şey değdiği zaman, demir tarzı bir şey değdiği zaman kısa devre yapıp duman alıp patlama gibi sıkıntıları da var arkadaşlar. Öbür videoyu muhakkak tavsiye ederim. Eğer ki elinizde arızalı bir laptop adaptörünüz varsa ve o adaptörde de böyle kendiniz bir tane şey yapmak istiyorsanız, batarya yapmak istiyorsanız, 12 voltluk bir tane adaptör batarya yapmak istiyorsanız bir önceki videoyu muhakkak izleyin. Bir önceki videoyu izledikten sonra da bu videoyu izleyin. Siz de kendi elinizdeki eski arızalı olan laptop adaptörlerinizi, bataryalarınızı içerisinde söküp pilleri temin edebilirsiniz ve kendinize güzel bir tane 12 voltluk bir tane batarya yapabilirsiniz. Şimdi diyelim bunu söktünüz, denediniz. Konumda görmüyor. Belki BMS kartın arızalıdır. Farklı bir tane kart vardır. Onu takarsınız, kullanırsınız. Size kalmış. Sökersiniz, bu pillerden bir tanesi arızalanır. Birbirine seri olarak bağlandığı için genellikle bir tanesi arızalandığı zaman öbürüne de sıkıntı verebiliyor. Ama sadece bu piller arızalandığı zaman bu piller bir %80, %90 sağlam oluyor. Eğer ki mesela diyelim şu iki tane pil arızalı çıktı sökmüş olduğunuz bataryadan. Ekstradan elinizde böyle iki tane pil varsa takarsınız veya da bu pilleri ne yaparsınız? Düşürüp üçerli olarak 1, 2, 3 olarak tekli olarak da bağlayıp 12 voltluk tek kullanımlık bir tane batarya yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dilerseniz hemen hızlı bir şekilde bağlantılarını yapalım. Daha önce bunları ben buradan yerlerini sökmüştüm arkadaşlar. Ben buraları şuralardan sıcak silikonla bunları tutturacağım. Ondan sonra da şuralarına lehim atacağım arkadaşlar. O şekilde yapacağım. Çünkü elimde onu da diyemedim. Bunlara şey yapacak şey yok arkadaşlar bende. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Öncelikle bunları seri olarak birbirine bu şekilde değdireceğim. Ondan sonra buralarına böyle sıkıca sıcak silikon sıkacağım. Ondan sonra bantla bantlayacağım. Birbirine böyle değdiği zaman zaten voltajları elde edeceğiz zaten. Ondan sonra da BMS kartımızın üzerindeki yerleri göstereceğim. Şimdi burayı yapalım arkadaşlar. Sonra orayı anlatacağım sizlere.
Şimdi bataryamızı arkadaşlar seri olarak bağladık. Zaten paralel olarak birbirlerine buralardan puntalıydı. Biz bunları sıcak silikon sıktım şu aralarına. Birbirine böyle bastırdım, güzel bir şey sıkıştırdım ve bant çektim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sonradan herhalde buradan birer tane daha bant çekerim şuralardan. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir öncelikle bir ölçelim. Bakalım herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Propumun arkadaşlar eksisini burada eksi konumuna 0 yere koydum arkadaşlar. Şimdi burayı ölçüyorum. Buradan 4 volt almam gerekiyor. İkinci taraftan 8 volt almam gerekiyor. En sondan da 12 volt almam gerekiyor arkadaşlar. Şu an bağlantıda bir sıkıntı yok. Şimdi lehimlemeye geçtik arkadaşlar. Lehimlemede de arkadaşlar şöyle anlatayım size. Şu iki tanesi zaten bizim hem bataryamıza hem kullanacağımız yer hem de buradan şarj edeceğiz arkadaşlar. Şu siyah olan yerimiz arkadaşlar bizim sıfır konumumuz, yani eksimiz. Beyaz olan bizim 4 girişimiz. Burada turuncu olan 8, kırmızı olan da arkadaşlar 12 volt girişimiz. Burada da o şekilde bağlayacağız. Zaten burada da ölçmüştüm daha önce. O şekilde burada lehimlemelerini yapalım. Zaten üzerlerinde daha önce söktüğümüz yerlerde burada lehim yerleri var. Aynı yerlerden rahat bir şekilde lehimlemesini yapacağız. Şimdi onları yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. BMS devremi buraya bağladım arkadaşlar. BMS devremi. 0 konumunu buraya bağladım. 4'ü buradan buraya verdim. 8'i buradan buraya verdim. 12'de buradan buraya verdim. Şimdi arkadaşlar az önceki bir sonraki videoda BMS devresine nasıl reset atılır? Bundan önceki videoda onu göstereceğim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yaptıktan sonra BMS devrenize reset atarak bunu arkadaşlar çalıştırabilirsiniz. Şimdi ben bunun resetini atacağım arkadaşlar. Resetini attıktan sonra isterseniz şimdi bir ölçümünü yapalım. Şu an BMS devresi kendini kapalı konumda. Propumun eksi kutubunu, siyahını yine eksiye koydum. Buradan ölçüyorum arkadaşlar. 4, 8, 12. Buradan da 12 almam lazım. 12 arkadaşlar. Şimdi buradan artı eksi burada. Buraları değdirdiğim zaman 0 konum arkadaşlar. Şimdi ben bunları reset atacağım. Reset attıktan sonra bir daha buradan ölçeceğiz. 12 volt konumu, yani 12 voltu buradan alacağız arkadaşlar. Ben bunları resete atayım ve göstereyim size arkadaşlar. Resete attım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Buradan da 12.5 voltajı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu kenarlarına, şuralarına yapıştıracağım. Kısa devre yapmaması için oralara engelleyeceğim arkadaşlar. Bataryamız olmuş olacak. 12 voltluk bir tane bataryamız olacak. Bu bataryayı da buradan hem kullanacağız hem de şarjını buradan sağlayacağız arkadaşlar. Bunları da şarj etmek için de 12 volt korumalı BMS'li şarj cihazları var arkadaşlar. Şarj bataryaları da var veya da aparatlar var. Şöyle küçük kartlar var arkadaşlar, şarj kartları. Onları da internetten alıp şarj edebilirsiniz. Bunu bu şekilde direkt bağlantı yapıp şarj ederseniz fazla elektrik verirsiniz arkadaşlar. Veya da dolup dolmadığını anlayamazsınız. En iyisi bunları şarj ederken de bir tane en kötüsü bir tane şarj adaptörü alın arkadaşlar. Onu da normal telefonlar gibi elektriğe taktığımız zaman kırmızı ışık yanacak. Dolduğu zaman da bunları yeşil ışık veya mavi ışık yanacak veya da ışık sönecek. O şekilde de dolduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Videom burada son bulmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz varsa videonun altındaki yorum kısmından ve bütün videolarımın altında da sosyal medya hesaplarım var. Oralardan da bana sorularınızı iletebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.